Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Na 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 yandan yandan oh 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 çık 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 çık.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Na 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 na.
Umarım çok iyisinizdir ve umarım hayatınızdaki her şey yolundadır.
Na na na.
Arkadaşlar maymuş da işte böyle parti odası. <laughs>
Anişkosu.
Parti odası.
Oh.
Allah! Parti odası istedi benden arkadaşlar ve böyle yani böyle çok uğraşamadım ama hızlı bir şekilde bu kadar yapmaya çalıştım.
Nay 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 nay.
<laughs> Bu bölümde arkadaşlar, bu bölümde arkadaşlar <laughs> sizlerle sizlerle maymuşu neon yapacağız.
Oh. Oh. Baby. Oley.
Maymuşu neon yapacağız arkadaşlar. Maymuş havalı olacak.
Kaşı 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 kaşı.
Maymuş, maymuş neon olmak ne demek biliyor musun?
Herhalde havalı bir şeydi.
<laughs> Evet, havalı bir şey olacaksın sen.
Oy.
Çok havalı olacaksın. Böyle ışıklı mışıklı ışıklar çıkacak ağzından, her yerinden. <laughs>
Oo, çok güzel.
Evet, o zaman arkadaşlar biraz sonra sizlerle beraber gideceğiz.
Ana na na hop bir de hop bir de hop.
<laughs>
Aniş koşu, aniş koşu.
Efendim maymuş.
Benim odama gidebilir miyiz?
Tamam, gel gidebiliriz. Kendisi de gidemez bensiz. Efendim maymuş.
Arkadaş, arkadaşlarıma gösterecektim aniş koşu odamı.
Evet, gösterirsin.
Aniş koşu bunlar çok güzel olmuşlar.
Evet.
Hepsi güzeller ama aniş koşu sadece bu kadar renk mi var? Pembeyle mor mu var? Hiç yeşil yok mu? Siyah yok mu? Ondan sonra söyleyeyim mavi mek yok mu?
Ha, sen böyle pembeli morlu diye çok beğenmedin.
Ya bunlar da çok güzel aniş koşu ama böyle şey gibi hani gökte neydi o? Gök, gök kemeri. Gök kemeri değil, gök kuşağı gibi. Her renkten olsun, her renkten, her.
<laughs> Ha, her rengi renkten olsun. Ha, anladım.
Evet, gök kemeri gibi.
Tamam. <laughs> Yani sen e, erkek olduğun için daha az seviyorsun galiba, öyle mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
Na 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 na. O odamın rengili değişiyor.
Ben o zaman şimdi şöyle yapalım maymuş.
Na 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 na.
Mesela bu ne renk olsun?
Anişkoşu yeşil olabilir.
Yeşil olabilir. Sen yeşili seviyorsun mesela. Tamam. Şurada da var mesela pembe. Bunu da değiştirebiliriz.
Anişkoşu o da bulut bulut ola, bulut rengi olabilir.
Bulut bulut. <laughs> Kırmızı bulut. <laughs> Tamam, o zaman onu da böyle yapalım.
Kırmızı bulut. He, anişkoşu o kadarın arkadaşlarım diyorlar ki kırmızı kar yağınca olacak diyorlardı.
<laughs> Evet. O zaman maymuşcuğum, aynanı da böyle bir renk yapalım.
Na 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 na.
Bu arada arkadaşlar şunu çok sormuşsunuz. Neden duvarda diye, o tamamen dekor olsun diye. Yani duvarda olmayacağını ben de biliyorum. Hani yerde olması lazım ama dekor olsun diye buraya koydum. Çünkü odamız küçük olduğu için her şey sığsın diye.
Na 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 na.
Maymuş sanırım beğen... <laughs>
Oo.
Maymuş bence beğen. Bu da böyle siyah ince olsun. Daha güzel oldu mu?
Olur annişkosu, çok güzel oldu annişkosu.
Bu özellikle kalsın değil mi? Sen kız arkadaşım falan gelecek demiştin.
Evet annişkosu ona özel özel.
Bu pembe kalsın o zaman.
Kalsın annişkosu.
<laughs> Efendim maymuş.
Annişkosu. Halıyı değiştirebilir misin?
Halıyı da mı değiştireyim?
Lütfen ne olur ne olur.
Neden?
Annişkosu. Onu değiştirsen bana şimdi annişkosu.
Tamam değiştiriyorum. Ne renk olsun söyle.
Beyaz olabilir.
Beyaz olsun.
Evet bak olmuş olmuş.
<laughs> Tamam.
Annişkosu bir şey söyleyebilir miyim sana?
Söyle.
Ama ben çok üzülüyorum annişkosu.
Neden?
Ben senden konuşabiliyorum ya.
Evet. Ha, yine unicorn <laughs> söyleyeceksin, anladım ben senin derdini.
Evet annişkosu, o benimle konuşabilemiyor.
Ama o senin petin değil ki. O senin ışığın. Bu ışık ışık bak.
Ama annişkosu ya. Annişkosu o birazcık büyüyünce konuşabilir mi?
Sen unicorn konuşsun mu istiyorsun?
Küçük. O birazcık küçük de ondan mı konuşabilemiyor benimle?
<laughs> Evet. Ha, o oyuncak olduğu için.
Ya.
Senin uykun gelmiş.
Oo.
Ben seni yatırıyorum şimdi.
Tamam annişkosu.
Pardon, pembeye değil yeşile yatırayım seni.
Annişkosu. Nan, ha, aman tamam ben de annişkosundan ninni isteyecektim.
Uyusun da büyüsün ninni. Uyusun da büyüsün ninni. Az konuşsun ninni.
Hmm. Hmm.
Maymuşların en güzeli, annesinin göz bebeği. E, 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 e. Arkadaşlar otur şuraya, otur otur, beynimi dinlendireceğim birazcık. Gerçekten beynimi dinlendireceğim. Maymuşum orada uyurken biz de arkadaşlar biraz sonra maymuşun yanına gideceğiz ve onu görmek isteyen bir sürü takipçilerim olacak ve maymuşla beraber dışarı çıkıp onu neon yapacağız. Ben de çok merak ediyorum nasıl olacak, havalı mı olacak diye. O zaman hazırsanız sizi daha fazla bekletmiyorum ve maymuşum günaydın, günaydın da günaydın. Maymuşum günaydın, günaydın da günaydın.
Hmm. Günaydın annişkosu.
Maymuşum <laughs> günaydın.
Na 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 hoppili na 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 na.
<laughs>
Annişkosu mamişkoşunu çok seviyormuş. Annişkosu.
Efendim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. O zaman arkadaşlarımızı
Na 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 na. O zaman arkadaşlarımızı
daha fazla bekletmiyorum ve neon yapma yerine gidiyoruz.
daha aşağı belki.
<laughs>
Tamam annişkosu gidelim gidelim.
Hadi neon, neon yapma yerine gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Havalı havalı.
Size bir şey söyleyeyim mi bu arada? Gerçekten canım çıktı. Yani o dört tane maymuşu hepsini full grown yapana kadar, yani yetişkin yapana kadar canım çıktı. Bu bölümde arkadaşlar maymuşu neon yapma şerefine böyle hep beraber olalım istedim. Hep beraber sizlerle neon yapma yerine gidip neon yapmak istedim. Şimdi sizlere de yazdım ve hadi bakalım gidelim şimdi diye karavanımızı da çıkartalım. Umarım sığabiliriz karavana da. Şimdi karavana sizlerin binmesini bekleyeceğim ve hemen neon yapma yerine gideceğiz arkadaşlar. Sizlere de aile isteği atıyorum ki karavana binebilin diye. Like atıyoruz hemen, pamuk eller çalışsın demiş. Hatice'ye de teşekkür ediyorum. Sizlerin bilmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet, gidiyorum artık. Artık gidiyorum. Binemeyenler, daha doğrusu sığamayanlar arkamızdan gelsin. Neon yapmaya gidiyoruz şimdi. Ne tarafa? Ay pardon, <laughs> ya, yanlış tarafa dönmüşüm. Bu tarafa gidiyorum. Peşimizden gelen arkadaşlarımız da var. Hemen aile isteği attım. Onlara da eğer yer varsa binebilsinler onlar da. Ama sanırım yer yokmuş. Evet, şimdi biz gidiyoruz neon yapma yerine doğru. on bin like demiş. Teşekkür ediyorum. Şimdi düşeceğim. <laughs> Düşeceğim demiş. Şimdi neon yapma yeri arkadaşlar şu taraftaydı. Burada köprünün tam ortasında iniyoruz. Hadi koşun çabuk, çok heyecanlıyım. Maymuş hep diyordu ya havalı havalı olmak istiyorum diye. <laughs> Havalı olacak bugün. Neon yapmaya dedim sizlere ve artık gidiyorum, çok heyecanlıyım. Size bir şey söyleyeyim mi? iki üç gün falan böyle sürekli oynadım. Zaten biliyorsunuz hep çoğunu birlikte oynadık. Hep oynadım böyle hani e, büyütmek için, full grown yapmak için. O yüzden arkadaşlar bayağı bir uğraştım. Sizlerden de güzel bir like bekliyorum. Her zamanki gibi kapıyı, kapıyı bulamayınca ben. Şimdi şuradan bir çıkıyorum ve neon yapma yerine gidiyorum. Buradan neon yapılıyor. Evet, buradan yapacağız neonumuzu. Ortada dört tane bölge var gördüğünüz gibi. Bu dört tane yere şimdi aynı zamanda da o bayağı kalabalık olduk. Daha da geleceksiniz biliyorum. Full grown maymuşları seçeceğiz şimdi. Sizlere yazdım ortadan açılın diye, çünkü çıkan maymuşu görmek istiyorum. O zaman şimdi ismimi okur musun? İsmim El, El demiş sadece. Ela mı demek istemiş acaba? Birinci maymuşumuz gördüğünüz gibi şu an burada. Evet maymuş, hoş geldin.
Hoş bulduk annişkosu.
Maymuş, bugün seni neon yapacağız. Yani havalı havalı. <laughs>
Uey, çok hoşuma gitti.
Çok hoşuna gitti. Hep havalı olmak istiyordun ya. Şimdi havanın sana kralını yapacağız.
Oo süper annişkosu süper.
<laughs> Şimdi buraya da bir tane full grown maymuş bulduk.
Sanırım üç tane bulduk. Şimdi bir tane daha. Maymuş bak dört tane, şu an senden dört tane var.
Oo, anne, annesi annesi burası uzay gemisi gibi.
<laughs> Evet, şimdi dört tane maymunun gücünü hepsini alacaksın ve çıkıyor.
Işık ışık ışık.
Çıkıyor arkadaşlar, çıkıyor. Gerçekten çok uğraştım ama sizler için değer. Gel kucağıma, dur lan maymuşu göremiyorum. Bir saniye açılabilir misiniz?
Oo, güç bende artık.
<laughs> Maymuş çok güzelsin.
<laughs> Anne koşu çok güzel olmuş bu.
<laughs> Maymuş çok yakışıklı oldun biliyor musun?
Anne koşu süper olmuş. Dört tane beş tane ışık ışık yanıyor. Havalı havalı.
Baksana ne kadar ışıklısın öyle.
Anne çok güzel olmuş anne.
Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bu videoda sizlerden rekor bir like bekliyorum. Mesela en az üç bin like bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Çok güzel oldu maymuş.
Evet anne koşu herkes beni kıskanacak.
<laughs> Bütün okulda arkadaşları seni çok beğenecekler böyle.
Onlarla ışık yakacağım.
<laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Kaşı kaşı kaşı. Uş, çok güzel olmuş.
<laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bu şekilde Adopt Me konseptleri aklınıza gelirse mutlaka yazın arkadaşlar yorumlarınıza.
Yazın arkadaşlar yorumlarınıza.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten çok güzel oldun.
Çok güzel oldum anneşkoşu.
Oh, oturalım. <laughs>
Beğenmişler midir? Bana çok like atsınlar. Çok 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 çok.
Bence de çok like atacaklar sana. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı sakın unutmayın. Bay bay.
Bye bye.